Kırmızı Dağ ginsengine sıra geldi. Kore Kırmızı Dağ ginsengi bizim gıda takviyesi dediğimiz besin takviyesi ürünümüz ki Uzak Doğu'da iki bin yıldır şifa dağıtan bir bitkidir. Uzak Doğu'da iki bin yıldır şifa dağıtıyor. Ama şifa dağıtması demek ilaç anlamına gelmez. Bu ürün dediğimiz gibi bir gıda takviyesi, besin takviyesidir. Ve unutulmaması gereken şeylerden birincisi şudur. Günlük kullanmış olduğunuz ilaçlarınız varsa, hangi ilaç olursa olsun ilaçlarınızı bırakmadan Kore Kırmızı Dağ ginsengini kullanacaksınız. İlaçları bırakmak gibi bir durum söz konusu değildir. <clears throat> Bunu da vurgulamak istiyorum. Kore Kırmızı Dağ ginsengi dünyada ginseng türleri arasında en değerlisi olarak kabul edilebiliyor ve tabii ki bizim ürün grubumuzda da şurup ve tableti bulunmaktadır. Kullanmaya başladığınızda ilk etkisi şudur: güçlü bir enerji kaynağıdır. Yani yorgunluk, halsizlik, ham vücudunuz varsa bunu tamamıyla ortadan kaldırıp daha enerjik bir yapıya sahip olmanızı sağlarken zihninizi de güçlendirebiliyor. Yani unutkanlığı ortadan kaldırabiliyor, dikkat dağınıklığını toparlayabiliyor Kore Kırmızı Dağ ginsengi. Üstün hücre yapıcı özelliğinde ise bağışıklık sisteminizi kuvvetlendiriyor. Yani bağışıklık sisteminizi kuvvetlenmesi demek vücudun dirençli olması ve kolay kolay hasta dahi olmanızı engelleyebiliyor. Bir de Kore Kırmızı Dağ ginsengi ile alakalı şunu söyleriz. Vücudunuzu dengeler diyoruz. Neyi? Şeker, tansiyon, kolesterolünüz varsa yüksek olan değerlerinizi orta seviyeye düşürebiliyor. Düşük olan değerlerinizi orta seviyeye yükselterek vücudunuzun dengesini, balansını sağlayabiliyor diyoruz. İç salgı sisteminde ise mide yanması, gastrit, reflü, bağırsak enfeksiyonları gibi durumlar söz konusuysa, böbrek yetmezliği, karaciğer yağlanması, Akdeniz anemisi, M S, gut rahatsızlığınız varsa, guatr, tiroid, kansızlık, demir eksikliği ve metabolizmanız yavaş çalışıyorsa Kore Kırmızı Dağ ginseng kullanıp tabii ki görmüş olduğunuz tedavilerinizle bu sıkıntıların kurtulmanıza, bu sıkıntılardan kurtulmanıza destek sağlayabiliyor. Etkili bir afrodizyak olduğunu söylüyoruz. Erkeklik, kadınlık hormonunu yükseltebiliyorken sinir sistemine, kalp ve damar sistemine de destek bir üründür. Sinir sisteminde antidepresan hap kullananlar da Kore Kırmızı Dağ ginseng kullanarak depresyondan kurtulmalarına da destek sağlayabiliyor. Şurup ve tabletten oluşuyor. Tabii ki bir sürü özellik saydık. Bu özelliklerden kullanamayan bir takım kişiler var ki onları sıralamak gerekirse dört kişi kullanamıyor diyoruz. Bunlardan birincisi şizofrenler Kore Kırmızı Dağ ginsengini kullanmamalı. İkinci olarak altı yaşın altındaki çocuklar kati surette kullanmayacak. Üçüncü olarak hamile ve emziren bayanlar emzirme dönemi bitene kadar kullanamaz. Dördüncü ve son olarak ise Vücuduna organ almış bir kişi ömür boyu ginseng kullanamıyor. Ömür boyu Kore kırmızı dağ ginsengini kullanamıyor. Geri kalan herkes ister doktoruna danışabilir, ister kendi tasarrufu Kore kırmızı dağ ginseng şurup ve tableti rahatlıkla kullanabiliyor diyoruz. Peki nasıl kullanacağız? Ondan bahsedip bitireceğim. Kore kırmızı dağ ginseng şurup kutunun içinde on tane şişe var ki slaytta görebiliyorsunuz, yetmiş beş mililitre ve kullanmaya başlarken aylık kür olarak kullanmanızı tavsiye ediyoruz. on tane var kutunun içinde ve biz üç günde bir şişe içmenizi öneriyoruz. Ve bir ayda bir kutu bitirmeniz. Yani bugün içtik, üç gün sonra ikinci şişe içiyoruz, üç gün sonra üçüncü şişe. Yani şişeyi açar açmaz tüketmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü bitkisel bir üründür. İçinde koruyucu madde yoktur. Açılır açılmaz tüketilmelidir. Yetişkinler bu şekilde kullanıyor. Bir şişe içebiliyor. Çocuklarda ise alt limitimiz altı idi. altı ile on beş yaş arası şurubun üçte birini içiyor. Açtık, çocuğumuza üçte bir verdik. Geri kalanını anne baba, ebeveyn kim varsa tüketiyor. üç gün sonra ikinci şişeden çocuğa tekrardan üçte bir oranında verebiliyorsunuz. Şurupta durum böyleyken tablete geldiğimizde ise tablette kutunun içinde üç tane tablet kutusu vardır ve her tablet kutusunun içinde altmışar tane tablet vardır. Yetişkinler günde iki tane sabah akşam olmak koşuluyla tableti alabilir diyoruz. Bir ayda bir tablet kutusu bitiyor ve üç ay arka arkaya kullanabiliyorsunuz. Çocuklarda ise tablet altı ile on beş yaş arası günde ya bir tane ya da yarım olarak verebiliyorsunuz. Şurup ve tablet aç ve tok karnına kullanılabiliyor. Tableti yutabilir, emebilir, çiğneyebilirsiniz. Çiğnemek en faydalısıdır. Çabuk kana karışmasını sağlıyor. Bir ay şurubu kullandık, üç ay arka arkaya tableti kullandık. İstersek bir ay ara verip, verebilir. Ondan sonra tekrardan şuruba başlayabilirim. Tablette de istersek bir iki ay ara verebilir. Ondan sonra tekrardan tablete başlayabilir diyoruz ve Petra'nın Wellness grubuyla